Mekanda.
Ha bir de o size denk
Aynen.
Benim de mesela çalıştığım yerde bir tane tuvalet var.
geldi.
Böyle 45 dakika geçmiş. Herkes kapıda sıra olmuş yılbaşı gecesi. O kadar tatlı bir lezbiyen çı- çı- çıktı ki elini atıp böyle şey yaptı. Gel bebeğim deyip götürdü. Ve orospu altımıza işedik biz.
Ya aynen aynen.
Gel bebeğim ne ya?
Gel bebeğim amcık. Ben
Bizi rahat bırakmadılar eve geçelim.
sizinki kaç dakika sürdü yani tuvaletten çıkma süreniz?
Bizi yarıda bırakmak zorunda kaldık ya.
Yani o ne, ne kadar tuttu yani süre?
Ha evet.
Nereden bileyim abi?
Hello.
Kaç dakika sürdü yani?
Hi.
Merhaba.
Ah tatlı.
Hi.
Hesaplayamadık ya hani.
Tam yani yarım saat sürmemiştir herhalde değil mi?
Yok sürmemiştir.
Ay,
Ay ne kadar tatlı.
Biz şey yaptık böyle kapı vurulunca biz çıkmak zorunda kaldık.
ay okey.
Ne kadar sürede olduğumu bilmiyoruz.
Ha.
Ha, çıkalım artık.
Okey. Tamam. Okey. Bu olur. Bak bu beş dakikada olur ama yani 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 lütfen bundan sonraki bütün date'lerinizde saygılı bir ilişki yaşamanız dileğiyle.
Biz insanlara saygılı bir ilişki yaşadık. Hı.
Aynen.
Efendim?
Ama bizim bizim saygısızlık yaptığımız şey Melis'in doğum günüydü o gün.
Saygılı ilişkilere.
Biz Melis için gelen insanları masada bırakıp eve gitmek zorunda kaldık.
Ha.
İnsanlara saygı derken <laughs> gelen insanlar...
Ama o da bir saygı. Tamam abi bizim için bir şey söyleyeceğim.
Tek bir söz daha söyleyeyim mi?
İnanırım.
Bir şey söyleyeceğim.
İnanırım yapma.
Ama zaten o gün sana gelen insanlar senin doğum günün için gelmedi.
Evet.
O zaman senin de aynen.
Ve zaten izin alarak çıktık. Dedik ki biz sevişeceğiz.
Aynen.
Hoşça kalın gidiyoruz biz diye çıktık.
Bundan daha sempatik bir tavır olabilir mi ya? Bence olamaz yani.
Çok özür dilerim. Sonra bu orospu çocuğu.
Erken geldi.
Bir, yok bir kızla öpüştüm diye beni terk etti. Ve öpüştüğüm kız yakın arkadaşı.
Aldattı saydı kendini. Bunu biraz açabilir miyiz?
Oha evet lütfen. Bak, hocam
Bunu biraz açalım.
Açmak değil.
Konu şimdi 3 yıl öncesinin kavgasına gidiyor şu an.
Hayır, bunu biraz açabilir miyiz? Hamza Bey, ne oldu da kendinizi aldatılmış hissettiniz?
Anlat lan orospu çocuğu.
Anlatabilir misiniz biraz? Ne olur.
Diyemezsin öyle.
Anlat lan. Beni çok güzel terk ettin ya pezevenk.
Ne oldu da aldatılmış hissettiniz? Biraz buna bir değinebilir miyiz? Ne oldu? İlişkinizi sorguladınız biraz.
Ee, ben o Melis'i o zamanlar bayağı seviyordum ya.
Evet. Melis.
Çok güzel bir ilişkimiz vardı. Ben yalan söyleyemeyeceğim bu konuda.
Evet. Okey.
Tatlım onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Evet.
Senin yakın arkadaşın beni
Melis'in.
Dur
öptü.
Evet.
müdahale etme bir saniye anlatsın.
Ha pardon.
Evet.
Melis'in o kadınla öpüşmesi, o kadın diyorum çünkü artık onunla konuşmuyorum. Melis hala konuşuyorum düşün yani hala değerli benim için.
Evet o da konuşmuyor zaten. Konumuz bu değil.
Evet biliyorum.
Devam et.
Devam ki.
Yediremedim ben bunu ya. Çok aldatılmış hissettim ve Melis'e dedim ki Melis bu aldatmak dedim. Hala şey yapıyorum böyle. Yok be oğlum öyle olmadı demesini falan beklerken Melis, Melis dedi ki bana. Yok be oğlum bu aldatmak değil sen de aldatılmak görmemişsin dedi.
Evet. Evet.
Benim, benim çok zoruma gitti ya. Ben bayağı o gün böyle hiçbir şey söylemeden üstümü giyip evden çıktım. <laughs>
Ya sen benim bal peteğimsin. <laughs> sen benim ballı Türklemsin.
Aldatılmış hissetmiş kendine.
yani ama bu bir aldatılma mı yani?
Aldatılmış hissetmişsin biraz.
Değil. Ben bir şey maruz bırak.
Bu bir aldatılmak mı Hamza?
Onun yakın arkadaşı Tuğçe benim de yakın arkadaşımdır. Çok ayrı zamanla tanıştık. Tuğçe biseksüel ama ben asla değilim. Ama Tuğçe çok okeyim. Kafası güzelken beni öpmek istiyorsa öpebilir. Çünkü ben bu kadını da dudağından öpüyorum. Yakın arkadaşlarımın dudağından öperim.
Hmm.
Hiç problem yok ama Tuğçe bir level öteye taşıdı onu.
Aynen beni öpüyor.
Ben de bunu bir level öteye taşı diye goy goy yapıyorum. Aşkım bunu da mı hatırlamıyorsun? Tuvalette beni yedin, bitirdin, ağzıma sıçtın derken Hamza bunların hepsini ciddiye aldı. Gerçekten Tuğçe'nin beni tuvalette yiyip bitirdiğini, koridorda böyle çılgınlarca seviştiğimizi zannetti. Halbuki kova yapıyoruz.
Yapamazsın.
Gerçekten bir kova yapıyoruz.
Yani sen yanlış anlamışsın.
evet.
Ama ben soruyorum diyorum ki Melis ne oldu diyorum. Bak bu aldatmak niye yaptın? Niye böyle bir şey yaptın diyorum. O yapıyor. Yok be oğlum sen aldatılmak görmüyorsun. Bu normal bir şey falan diyor.
Aynen doğru ama.
Evet evet.
Yok be oğlum.
Hala olay, hala olay devam ediyor.
Oğlum.
Yok be oğlum.
Yapma.
Ben...
Yok be oğlum.
Yapma oğlum. Bu ne ki?